Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Ali, bugün sizlerle beraber PC Creator oynayacağız. Arkadaşlar oynamayı bilmeyenler, bilgisayar kurmayı falan bilmeyenler de toplamak isteyenler buradan öğrenebilir. Buradakilerin hepsi doğru. Bilgisayar nasıl kurulur? Onları göstereceğim. Buraya tıkladığımızda şu alttaki üstteki menü şeyini yeni bir PC oluştur diyor. Burada sana kasa falan vermiyor. Sıfırdan başladığın için. Ben kasa aldığım için kasayı nereden alacağız derseniz şuraya tıklıyoruz. Online mağazaya tıklıyoruz. Şu başa bir tıklayalım. Burada çipler falan var işte, gigabyte falan. Burada fanlar falan. Buraya geliyorsun. Burada arkadaşlar Windows 10 Home, Windows 10 Pro, Windows Asset Pro falan. Sonra oyunlar falan var. Buraya geliyorsun, kasalar var. Şu Apple'ın kasaları falan. Onların hepsini kart tekerden alıyorsun. Teker ne demek? Teker şu şeyin altındaki menünün altındaki ücretsiz video izleyerek çarkı çevirebiliyorsun. CSGO'daki çark gibi ve 005 vererek Bitcoin parası. Bitcoin parasını da nasıl kazanıyorsun? Onu da sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir de dükkanınız var burada sizin. Bu dükkanda şu an ben birazcık geliştirdim ama sıfırdan başlıyorsun. İsmini falan koyuyorsun. Ben önce de koydum. İsmim değil de soyadım. İsmini koyuyorsun oraya. Sonra dükkanda satış yapıp para kazanıyorsun. Bir de şu yıldız var ya en köşede. Oradaki onun altındaki nota tıkladığımız zaman burada görevler var. Görev kabul edersen, görev yaparsan sana bunu veriyor. Yapamazsan eksi 17. Böyle benim itibarım bir kez yapamamıştım. Eksi 169 oldu. Sizlere şimdi örnek bir tane göstereceğim. PC oluştura tıklıyoruz. Tercihe tıklıyorum. Şimdi geldi. Buna tıklıyorum. Bir tane var zaten. Tercih. Daha. Diyorum tercih. Bunları şey yapmıyoruz. İkisine de tıklamayacağım. Çünkü olmuyor hiçbiri. Geri bunu kabul ettim mi? Etmişim. Daha tıklıyoruz. Bunu kabul ediyorum. Daha. Arkadaşlar ben bunu mor olanı almıştım. Mavi olan daha kötü mor olandan. Mor olanı eklediğimde olmuyor. Çünkü diğerleri düşük. Bu yüksek olunca bilgisayar düşmüyor. O yüzden ben de düşüğü yapmak zorundayım. Daha tıklıyorum. Bu olmayacak galiba. Ha, bu da oluyor. Bu olmayacak. Bunu takamıyorduk. Evet. Daha tıklıyoruz. Fanımızı takıyoruz. Daha tıklayıp. İkisinden de niye aldım bilmiyorum. Daha tıklıyoruz. Bilgisayarın rengini, kasanın rengini daha tıklayıp kasayı oluşturuyoruz. İşte bilgisayarı buradan run'a tıklayarak burada başlat düğmesine basarak başlatıyoruz. Arkadaşlar Windows 10 Home falan aldığınızda kendinden başlıyor ama benim param yok. Ben almıştım. Bilgisayarı parçalayınca gitti geri. O yüzden buradan Linux indire tıklıyoruz. Bu indirecek. Program indirecek. Böyle işte kas şey kurulumu gibi olacak. Bilgisayar kuruyor, bu kuruyor. Linux diye uygulama.
Burada altta da 36-45 falan yazan da arkadaşlar şeyin bilgisayarın sıcaklığı, anakartın, hafızanın sıcaklığını falan gösteriyor. Bir de indirse olacak, yeniden başlatacak bir de. Evet, ismini de karantina koymuştum. Kura tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Driver Pack'i indireceğim. Çünkü Driver Pack'ten oyunları falan indirebiliyorsunuz. Gidip satın almak yerine parayla indiriyorsunuz. Oyunlarda arkadaşlar oynayabiliyorsunuz ama kendiniz oynamıyorsunuz yani. Bir video çekip koymuşlar mesela CSGO var mı? CSGO yok. Yani vardı. Ama biz PUBG indirelim. İndirdim. Burada Minecraft falan var. Göstereceğim şimdi. Tıklıyoruz. Buna girecek. Şimdi oyuna tıklayınca bakın ben oynamıyorum şu an. Bilgisayarımız kötü olduğu için arkadaşlar hayvan gibi kasıyor şu an. Hayvan gibi kasıyor bilgisayarımız kötü olduğu için. Bak altta üstte yazıyor 28-24 FPS. Bu da PUBG. Tamam. Kapatalım. Böyleydi arkadaşlar. Bizim bilgisayarın altta yıldızı var mesela. 2,5 yıldız. Atölyemizi falan geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işletim sistemi videonun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.